Merhaba sevgili gençler ve kıymetli veliler. Ee, İstanbul'da düzenlediğimiz Üniversite Tercih Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdi Piri Reis Üniversitesi'nin standındayız. Ee, İstanbul'un e, spesifik ne yetiştirdiği, e, nasıl bir eğitim verdiği çok net okullardan bir tanesi. Ve yanımızda rektör hocamız Profesör Doktor Nafiz Arıca var. Hocam merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Buraya ilk gelince ne hissediyorsunuz? Ne hissettiniz daha doğrusu?
Buraya ilk girişte heyecan duydum. Ee, İstanbul'daki pırıl pırıl bu kadar e, altmışa yakın üniversitenin standındaki ağırlıklı olarak öğrencilerin bulunduğu bu ortamda zaten öğrencilerle beraber olunca evet, insan daha bir enerjik oluyor. Heyecanlandım. Ben de <laughs> ta üniversite e, yıllarıma döndüm. O yüzden çok güzel bir ortam. E, bu ortamda da inşallah e, öğrenci adaylarımız kendi gönüllerine göre, kendi hayallerine göre en uygun üniversiteyi seçerler. E, en, en uygun bölümü seçerler. Hedeflerine ulaşabilirler.
Ne güzel. Hocam şimdi ben o yıllara gittim deyince ben size o yıllara götüreyim.
Tabii ben, ben o yıllar dedim ama ben esasında Deniz Lisesi ve Deniz Harp Okulu mezunuyum ama üniversite imtihanına da gir, girmiştim.
Evet.
Ee, ama Deniz Harp Okulu'nda devam etmek e, durumu söz konusuydu o yıllarda.
Sonra ODTÜ'de bir yüksek lisansınız var, doktoranız var, yılın tezi ödülünüz var.
Evet, evet.
Şimdi buraya şunun için geldim hocam.
Evet, evet.
Tercih dönemi sadece bir bölüm ve okul seçmek için değil, sonrasını planlamak için de önemli bir dönem. Ee, öğrencilerin burada dikkat etmesi gereken şey nedir? Yani popüler bir bölüm seçelim ya da işte garantiye alalım gibi mi, yoksa uzun dönemli bir plan da yapmak gerekiyor mu?
Bakın şimdi e, çok hızlı değişen bir dünya ve geleceğe doğru ilerliyoruz. Yani kimse bundan beş yıl, on yıl sonrasını öngörmekte e, yüzde yüz öngöremiyor.
Evet.
Tahminlerimiz var tabii ki. Yeni teknolojilerin gelişimiyle ilgili ama dünyadaki jeopolitik, e, politik birçok problemle ilgili çok hızlı değişen bir e, dünyadayız.
Evet.
Öğrencilere ben şunu söylüyorum. Bu çok zor tabii ki. Biz tahmin edemiyoruz. Siz, sizin de yapmanız zor olabilir ama şunu düşünün. Hayal edin. Kendinizi on yıl sonra, çok uzun değil belki ama on yıl sonra hangi noktada hayal ediyorsunuz? Hı hı. Bu, bu eminim tek bir hedef olmayacaktır.
Evet.
Yani bir bankada şube müdürü, bir fabrikada işte üretim müdürü, farklı hedefleriniz olabilir. Ama kendinizi hayal edin. Hangi noktada görürseniz kendinizi mutlu o, mutlu olursunuz. Oradan geriye doğru gelin. Yani o hedeflerinizi ulaşmanızda enstrüman olacak. Üniversiteler her zaman bir enstrümandır.
Evet.
Yani esasında hedef değil, araçtır. Ee, bu enstrümanı e, hangi enstrümanları kullanacaksınız? Yani hangi üniversiteyi, hangi bölüm uygun olacak? Bunlardan ayıklayarak e, sıralamanızı yapın diyorum.
Hı hı. Yani hocam aslında puanımı aldım, ne uygundan daha geniş bir çalışma gerektiriyor.
Hayır. Bu, bu yanlış bir şey. Yani herkes herkes X üniversite, X bölüm istiyor diye aman ben de orayı istemeliyim diye bir şey yok. Esasında baktığınız zaman hani daha uzun vadede baktığınız zaman olaya kimsenin gitmediği, belki de kimsenin e, düşünemediği, popüler görmediği e, alanlar, bölümler çok daha önemli olacak bundan beş yıl, altı yıl sonra.
Çok popüler görmediği belki.
Evet. Yani herkes, isim vermeyeyim, X bölüm, X üniversite e, isterse e, bir kere yani oradan çok fazla insan mezun olacak. Yani <laughs> yığılma olacak.
Yığılma da olur.
O yüzden üniversite e, seçimleri zor ama bu hayatlarındaki ilk seçim değil.
Evet. Hı hı.
Belki ilk seçim olabilir bazısı için ama son seçim olmayacak.
Evet.
Ve daha üniversite yıllarında, daha birinci sınıftan itibaren birçok üniversitede var, bizde de var ve bunu mümkün olduğunca esnek tutmaya çalışıyoruz. Yatay geçiş imkanı, dikey geçiş im- imkanı, ön lisanstan e, lisansa farklı bölümlere geçiş imkanları var.
Yani yolda biraz rotayı değiştirebilme imkanı sunuyor.
Tabii ki o, o yüzden de e, iki ana dal birden bitirme imkanı vesaire gibi, yani bu, bu imkanlar e, özellikle Piri Reis Üniversitesi'nde e, çok esnek bir şekilde uygulanıyor.
Evet.
Öğrencilerimizin o e, başlangıçtaki hayalleri e, ne ulaşırken X bölümü, arkadaşı X bölüme gidiyor diye belki o da X bölüme gitmek isteyecektir.
Evet.
Ama halbuki istediği o değildir. Bir yıl sonra belki bunu anlayacak, başka bir bölüme geçmek isteyecek.
Anlayacak.
O yüzden öğrencilerin, yani kontenjanlar sınırları içerisinde elbette ki e, bu konuda değişiklik yapmalarını e, esnek tutuyoruz yani.
Muhakkak. Evet. Hocam şimdi biraz üniversiteye de e, girdik böyle kenarından ama ben Piri Reis Üniversitesi'ni biraz konuşalım istiyorum.
Tabii.
Çünkü az önce girişte de söylediğim gibi net bir eğitim sistemi var. Ee, nasıl insan yetiştirdiği, hangi alanlara öğrenci ve insan yetiştirdiği çok belli olan okullardan bir tanesi.
Evet.
Ama bunu ben sizden duymak isterim. Hem öğrenciler hem veliler bunu sizden duysunlar. Nasıl bir eğitim veriyorsunuz, nerelere insan yetiştiriyorsunuz?
Ya ben bunu her ortamda söylüyorum. Piri Reis Üniversitesi'nin en büyük gücü Denizcilik İhtisas Üniversitesi olması. Yani Türk, yani denizcilik alanındaki ihtisas üniversitesi olarak tek, esasında baktığınız zaman bir sektöre odaklanmış bir sektör üniversitesi, bir sektörün üniversitesi olarak da tek üniversite.
Ki tek bu alanda.
Yani tabii ki farklı oda üniversiteleri var ama onlar e, evet.
Ama en spesifik olanı.
Ama bir, bir taraftan belki hani ya neden sadece denizcilik diyebilirsiniz ama denizcilik sektörü o kadar büyük bir sektör ki esasında. Yani Bir geminin inşa aşamasından, sözleşmesinden, sigortasından, acentasından, armatörlüğünden, brokerlığından, yani çok geniş bir alanı tabii ki geminin sevk ve idaresinden denizcilik <laughs> olarak yani e, birçok alanı farklı disiplini içeriyor.
Evet.
Evet. Ve bizim üniversitemizde, Piri Reis Üniversitesi'nde, Denizcilik Fakültesi'nde e, geminin sevk ve idaresini yapacak olan zabitleri yetiştirmenin dışında Mühendislik Fakültemiz, İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz, Hukuk Fakültemiz ve Denizcilik Meslek Yüksekokulumuz mevcut. E, bütün bu fakülteler e, denizciliğe odaklanmış bir şekilde bütün kurgumuz, üniversitemizin bütün akademik eğitimimizin, eğitimimizin kurgusu denizcilik sektörüne odaklanmış, denizcilik sektörüne hizmet edecek şekilde kurgulanmış durumda. O yüzden, ama bu demek değildir ki tabii ki, örnek veriyorum, e, hukuk fakültesindeki bir öğrenci deniz hukuku dışında başka bir alanda çalışır. Hayır, ben ilave olarak yani normal hukuk fakültelerindeki verilen eğitime ilave olarak denizcilik konusunda, deniz hukuku konusunda evet. öğrencilerimizi yetiştiriyoruz.
Hocam bunu belirttiğiniz iyi oldu çünkü hani ben sadece denizcilik alanında mı çalışacağım diye düşünenler oluyor.
Elbette ki değil, elbette ki değil. Elbette ki böyle bir şey olamaz. Yani bilgisayar mühendisliğimiz var. Bilgisayar mühendisliği sadece denizcilik sektöründe çalışacak. Hayır, öyle bir şey yok tabii ki. Ama bizim e, hedefimiz denizcilik sektörüne hizmet etmek. Neden? Denizcilik sektörü o kadar büyük bir sektör ki bir kere denizcilik sektörü dediğimiz zaman uluslararası, evrensel bir sektörden bahsediyoruz. Dolayısıyla meslek de uluslararası ve evrensel bir meslek haline geliyor. Yani e, girdiği bir denizcilik firması, denizcilik firmasının Türkiye şubesi olacak o. Yani dünyanın farklı yerlerinde, Singapur'undan Amerika'sına kadar birçok yerde şubesi olan bir ağa dahil olacak denizcilik sektöründeki bir firmaya girmesi durumunda. Denizcilik konusunda kendisini e, geliştirmiş bir bilgisayar mühendisi, denizcilik sektörünün ihtiyaç duyduğu bilgi sistemleri, yazılımlar konusunda geliştirmiş bir bilgisayar mühendisi, yani bilgisayar mühendisliği örneğinden devam edecek olursak hani alakasız gibi gözükecek. O, yani dünyanın her yerine de, evet, dünyanın her yerine gidebilir.
Ama ne kadar çok çalışma alanı var.
Ama bu demek değildir ki ne bileyim bir enerji firmasında iş bulamayacak <laughs> demek değildir tabii ki. Yani biz bizim bütün bölümlerimiz denizciliğe odaklanmış şekilde kurgulandık, kurgulanmış durumda. Yani ders müfredatları, akademik programımız, okul içindeki bütün etkinliklerimiz, evet. hem öğrenci kulüplerinin etkinlikleri, hem okul içindeki akademik toplantılar, seminerler, etkinlikler ve Denizciliğe hizmet etmek için kurulmuş bir üniversite olduğumuz için bu şekilde kurgulanmış durumda. Ancak bu demek değildir ki bizim mezunumuz bir enerji firmasında, bir sağlık firmasında çalışamaz değil tabii ki.
Çalışamaz demek değil. Hocam az önce gençlerle konuşurken sizin öğrencilerinizle e, kampüsteki yaşamdan da bahsettiler. Sizin özel ve çok güzel bir kampüsünüz var. Özel tasarım yapılmış.
Bekleriz. Evet.
E, çok istiyorum ben de gelmeyi. Hatta e, sezon içinde de birkaç fotoğrafını gençlerle beraber paylaşmıştık e, biz Türkiye'ye dolaşırken. Çok da beğenildi. Şimdi sosyal yaşam, az önce bahsettiğiniz bu sınırların, sınırların olmadığı bir dünyada da yaşıyoruz. E, bu dönemde veliler ve öğrenciler e, kendilerini yetiştirirken ya da bölüm seçerken, ileriye doğru bakarken e, bu sınırsızlığa nasıl bakmalı ve bunu nasıl değerlendirmeli?
Ya bir kere e, benim hep söylediğim e, bir şey vardı. Biz önce iyi insan yetiştiriyoruz. Evet. Daha sonra iyi vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Sonra da iyi dünya vatandaşı. Dünya vatandaşı. Tabii bu arada da iyi zabitler, iyi mühendisler, iyi bilim insanları yetiştiriyoruz tabii ki. Şimdi e, evet, dünyada artık sınırlar yok. E, ve bizim mezunlarımız birçok üniversitenin de olduğu gibi dünyanın farklı yerlerindeki e, firmalarda iş bulup gitmek niyetinde olabiliyorlar. Evet. E, son yıllarda da maalesef bu konuda gençlerimizde öyle bir heves de oldu. Var maalesef. Gönül istemiyor tabii ki. Önce e, ülkemize, milletimize hizmet etsinler. Tabii ki bu demek değildir ki eğitimlerinin bir aşamasında gitsinler, e, yurt dışında alsınlar, gelsinler. Ama tabii ki e, bu nesil, bu nesil <laughs> tabii biz de şimdi yani e, bizden biraz daha farklı bakabiliyorlar.
Biz yetiştirmişken biz kullanalım, değil mi?
Evet. Bir açıdan da belki bu doğru. Evet, dünyada artık sınırlar yok. E, bugün X ülkede, yarın Y ülkede, ertesi gün yine kendi ülkemizde e, bizim insanımıza, bizim ülkemize hizmet edebilirler. E, denizcilik sektörü, yani bu anlamda baktığımızda veliler hani çocuklarım dünya vatandaşı olsun diye e, baktıklarında belki de en uygun üniversite, yani denizcilik sektörü, yani biraz önceki mevzuya dönecek olursak denizcilik sektörü zaten e, sınırları olmayan e, uluslararası bir sektör. Evet. O yüzden de e, Piri Reis Üniversitesi bence yani hedefini bilen, e, ne istediğini bilen bir e, öğrenci için velileri ben çok dikkate almıyorum, biliyor musunuz? Ya bu hayat o çocukların, yani ben bana gelen e, arkadaşlarım geliyor. Diyorum ki anne babaya siz bir, bir balkona çıkın, bir müsaade edin biz konuşalım. Sonra bana e, ya işte tabii daha öğrenci değil. Ya amca ben istemediğim şu bölümü falan, babam illa ki şu bölüm diyor diye daha açık olabiliyor çocuklar. Yani e, bir de bir çocuk istemediği bir bölüme giriyor, başarısız oluyor. Yani bu konuda birazcık onların önünü açmakta fayda var. Ee, bazen biz veliler, yetişkinler e, hayal e, eskiden hayal ettiğimiz ama yapamadığımız bazı E, hedeflerimizi e, ulaşmaları için evet.
Çocuklarımız yapsın istiyoruz.
Çocuklarımızı böyle itekliyoruz. Bu pek doğru değil çünkü çok farklı hedefleri olabiliyor, istekleri olabiliyor. Hayattan beklentileri farklı olabiliyor. E, bırakalım onlar e, tabii ki yönlendireceğiz ama onları böyle e, illa şu bölüm, illa şu üniversite e, diye zorlamayalım derim. Denizcilik, denizcilik, denizcilik. <laughs> E, ya biz denizcilik gerçekten çok, yani uluslararası vesaire, yani bu anlattık bu kadar ama bir taraftan da denizcilik çok güzel bir sektör. Yani denizciliğin e, getirdiği bir birlik, beraberlik, bir yani o denizcilik sektöründeki herkes çok da bir açıdan da Türkiye'dekilere baktığımız zaman çok da büyük bir sektör değil şey açısından, insanlar açısından herkes herkesi bilir.
Evet.
Ee, ve e, diğer sektörlerle mukayese ettiğimizde isim vermeyeyim, <laughs> e, daha e, entelektüel, daha e, özgürlükçü, daha e, insancıl, böyle birlik beraberlik ruhu olan bir e, sektördür. O yüzden e, yani bizim öğrencilerimiz Piri Reis Üniversitesi'nin her mezunu hukuk fakültesinden e, meslek yüksekokulu'ndaki e, herhangi bir programdaki öğrencimize kadar Denizcilik Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, bütün öğrencilerimiz esasında denizcilik sektöründe iş bulabilirler ve hayatlarının sonuna kadar denizcilik sektöründe e, hayatlarını sürdürebilirler ve çok iyi şartlarda.
Evet.
Yani denizcilik e, fakültesindeki bir öğrencimiz mezun olduğunda, denize çıktığında e, Türkiye'deki, yine isim vermeyeyim, en iyi üniversitenin en iyi bölümünden mezun öğrencinin iki üç misli fazla maaşla iş bulabiliyorlar. Yani e, bir rakam vermeyeyim şu anda. Gerçekten hani e, mezun oluyor, e, yani bizlerin birçoğumuzdan daha fazla maaşla işe başlayabiliyor. Tabii ki zor bir meslek. Denizcilik, e, yani denizde
Ama şu da önemli hocam. Böyle bir, bu şekilde bir gelecek kurgulanıyorsa bir öğrenci için demek ki o gerçekten iyi bir eğitim alıyor da bu, bu maaşları hak ediyor.
E tabii bir taraftan da yani e, denizcilik disiplinler arası bir e, eğitimi de gerektiriyor. Yani e, mühendislik, bir kere mühendis olarak mezun oluyorlar. E, şimdi denizde çalışmak bir zihinsel, bir fiziksel, bir de e, psikolojik e, dayanıklılığı gerektiriyor.
Sağlam dayanık.
Yani zihinsel neden? Teknolojiyi kullanıyor. Yani e, gemi artık bütün gemilerimiz e, yani yüksek teknoloji ürünü e, E, fiziksel denizle mücadele ediyor, havayla mücadele ediyor, fırtınası var, denizi var. O yüzden e, fiziksel olarak da kendisinin güçlü olması gerektiriyor. E, psikolojik olarak da e, güçlü olması gerek, gerekiyor. Çünkü evinden, barkından, ailesinden uzakta, denizde. E, gerçi bu artık eski yıllardaki gibi çok uzun süreli olmuyor.
Uzun zaman geçiyor.
Yani teknolojinin ilerlemesiyle hem iletişim çok daha rahat oldu. Yani e, görüntülü olarak e, <laughs> görüşebiliyor dünyanın her yerinden. Hem de e, gemi süratleri ve sefer e, süreleri azaldığı için eskiden hani altı ayda bir olan şeyler şimdi daha kısaya, üç ayda bire indi.
Uzun uzun ayrılıklar olmuyor yani.
Uzun uzun ayrılıklar olmuyor. Tabii denizi, denizde gemiyi sevk ve idare eden zabitler dışında liman var, armatörü var, acentası var, broker'ı var.
Evet.
Yani öyle genişlettiğimiz zaman çok büyük bir sektör oluyor. Denizcilik sektörü, uluslararası bir sektör oluyor. O yüzden ben sözümü daha fazla uzatmayayım. Ha şunu da söyleyeyim. Biraz önce hani öğrenci hayatından bahsettiniz. Ben öğrencilere şunu söylüyorum. Ya bu okul yirmi dört saat faal olsun. Havaalanı gibi olsun istiyorum diyorum. Çünkü yani öğrencilerimizin akademik eğitimlerinin yanında e, akademik program dışındaki, okul içindeki ve dışındaki öğrenci kulüpleri ve diğer e, vesilelerle yapılan etkinliklerle kendilerini buluyorlar. Yani o tür öğrenci kulüp etkinliklerinde e, hem bir organizasyonun başından sonuna kadar, yani bir öğrenci kulübün yaptığı etkinlikte onun koordinasyonu, organizasyonu, liderliği, beraber işbirliği yapabilme gibi birçok özelliklerini geliştirebiliyorlar. Ve bizim üniversitemizde de geçen e, yani bu eğitim öğretim, geçtiğimiz eğitim öğretim yılında en son sayı iki yüzün üzerinde öğrenci kulübü etkinliği yapmışız.
Oo, çok güzel.
Yani bu, bu evet, evet, evet.
Neredeyse her gün. Hatta günde birkaç tane.
Zaten ben her gün olsun istiyorum. Yani e, hatta birden fazla saat beşten sonra e, çünkü öğrenci en iyi akranlarından öğrenir. Yani sınıfta öğrenemediği birçok şeyi o etkinlikler sırasında onların hazırlığı aşamasında arkadaşlarından öğrenecek. Ee, yani okulumuzun yirmi dört saat açık olması için elimden geleni yapıyorum yani.
Süper. Piri Reis Üniversitesi standındaydık. Ee, Profesör Doktor Nafiz Arıca hocamla beraber e, Piri Reis Üniversitesi Rektörü. Hocam çok kıymetli bilgiler verdi. Biraz da özellikle sizler için ve aileler için de biraz hocamdan tiyolar almaya çalıştık. Hocam çok teşekkür ediyoruz ve kolaylıklar diliyorum size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.